Anlatacağım planı bilmeden Orta Doğu'da yaşananları tam olarak yerli yerine oturtamazsınız. Zira söz konusu plan yayımlandığında daha Büyük Orta Doğu Projesi'nin dünyaya deklare edilmesine yirmi iki yıl vardı. Yani İkiz Kuleler saldırısından Arap Baharlarına, Irak ve Suriye'nin bölünmesinden terör örgütleri IŞİD ve P K K'nın sözde devletleşme adımlarına kadar coğrafyamızdaki pek çok gelişme bu plandan on yıllar sonra ve bu plana paralel olarak şekillendi. Dünya Siyonist Örgütü Enformasyon Dairesi Şubat bin dokuz yüz seksen ikide İsrail için Strateji başlıklı bir rapor yayımladı. Oden Yinon imzalı bu rapor Haziran bin dokuz yüz seksen ikide İsrail Şahakak'ın İngilizce çevirisiyle dünyaya duyuruldu. Adı Orta Doğu için Siyonist Plan'dı. Peki İsrail'in güvenliği için nasıl bir Orta Doğu isteniyordu? otuz iki sayfalık raporda özetin özeti olarak ve sadece Türkiye ve komşularını ilgilendiren kısımlarında ne yazıyordu? bir. Irak, Basra çevresinde güneyde bir Şii devleti, kuzeyde Musul çevresinde bir Kürt bölgesi, ortada Bağdat çevresinde bir Sünni devleti olarak üçe bölünmeli. iki. Suriye, kıyıda bir Alevi devleti, Halep'te bir Sünni devleti, Şam'da ayrı bir Sünni devleti ve Golan, Havran ve Kuzey Ürdün'de bir Dürzi devleti olarak bölünmeli. Bugün aynı tabloyu görüyoruz değil mi? Peki Türkiye ve İran'la ilgili de değerlendirmeler var mıydı? Tabii ki vardı. Raporda İran'ın Pers ve Türk olmak üzere etnik, Türkiye'nin ise Türk ve Kürt olarak hem etnik hem de mezhepsel olarak sorunlu olduğuna sıkça atıflar yapılıyordu. Aslında bunun bir rapor olmakla kalmayıp iki bin üçte Irak'tan başlayarak Amerika Birleşik Devletleri tarafından harfiyen uygulamaya konulduğunu da görüyoruz. Peki niçin Amerika Birleşik Devletleri bu İsrail projesinin uygulayıcısı? Profesör Doktor Sait Yılmaz, Küresel Sermayenin Kudüs'teki İzleri ve Siyonist Plan başlıklı makalesinde diyor ki, A B D'de çoğu güney eyaletlerinde yaşayan kırk milyondan fazla Hristiyan Siyonist, İsrail'i desteklemenin kendilerine İncil'de verilen bir görev olduğunu düşünmektedir. A B D'deki İsrail yanlısı en büyük bloku temsil eden bu köktenciler, Tanrı'nın İsrail'e görev verdiğini ve Yahudilerin seçilmiş halk olduğunu düşünmektedir. Siyonist evanjeliklere göre Tanrı verdiği sözü tutacaktır. Bu bir Yahudi bağı değil, dini inanış gereğidir. Evanjelik Hristiyan Siyonistler Yahudi Siyonistlerle yakın ortaklık içinde Beyaz Saray ve böylece A B D başkanlığını kontrol etmektedir. Bu kontrol A B D'nin dış politikası özellikle Orta Doğu üzerinde etkili olmaktadır.
Bu konuya ilişkin daha ayrıntılı belgeler, bilgiler isterseniz sunuculuğunu benim yaptığım Cengiz Özakıncı ile Tarihin Bilinmeyen Yüzü programının ilgili bölümlerini programın kendi adıyla açtığımız kanalda bulup izleyebilirsiniz. Bir buçuk saatlik en az altı yayını bu konuya ayırmış, yaklaşık altı yıl önceden başlayarak yaşanabilecekler konusunda Türk kamuoyunu uyarma vazifesini yerine getirmiştik. Bakın, son söz olarak şunu söyleyebiliriz ki artık daha iyi anlamalıyız demiyorum, artık daha iyi anlamak zorundayız. Orta Doğu yanıyor ve bu ateş harlanacak. Bu cehennem ateşinin Türkiye'ye sıçramasının önündeki yegane engel, ırk, din ve mezhep gözetmeksizin hukuk önünde eşit yurttaşlığı temele alan laik cumhuriyetimizdir. Atatürk'e ve onun kurduğu ulus devletimize her zamankinden daha sıkı sarılmalıyız.